Programımızın ikinci bölümüne geçtik. Ee, iliş- eski ve yeni ilişkileri konu ediyoruz. Şimdi e, yine yeni kuşak arkadaşımıza soracağız. Peki e, ilk bölümde nasıl tanıştığınızı falan söylediniz. E, tanıştıktan sonra buluşma mekanları oluyor mu? Neresi oluyor oluyorsa bunu?
Ya, kafele, kafeler oluyor, eğlence merkezleri oluyor. Ee, bar gibi, kulüp gibi yerler oluyor.
Bar gibi yerler.
Kızlar eğlence merkezlerini daha çok tercih ediyor. İşte şu bara gidelim, bu kulübe gidelim falan diye. Oralara gidiyoruz yani genellikle.
Peki e, bu olay eski kuşakta nasıl oluyor onu soralım.
Efendim bizde aslında çok olduğu söylenemez. Ama düğünlerde, mevlütlerde, efendime söyleyeyim, muhtarlıktan ikametgah çıkarırken filan gibi, evet.
Bu şekilde
E, rastlaşma diyelim biz. Bir planlı buluşma değil. Rastlaşıyorduk.
rastlaşıyordunuz. Peki
Tabii şey yapamıyorsun yine. Sözlü müdahalede bulunamıyorsun. Uzaktan uzağa. Gözün içine bakıyorsun.
anladığım kadarıyla bakışmalarla başlayan
E, bakışmalarla devam eden, bakışmalarla da biten e, bir ilişki oluyordu.
bir buluşma mekanı bu, bu kadarla mı sınırlı?
Evet. Yani çoğu sefer birbirimizin adını bile bilmiyorduk yani.
Öyle. Peki pastaneler gibi yerlerde buluşma olmuyor muydu?
Evet. Yani o dönem hastane çok yaygın değildi. Bir tane vardı. Bütün Antep orada olduğu için. <laughs> Yani ha e, e, olayı e, alenen beyan etmişsin, ha oraya gitmişsin, hiçbir şey değil. Git ki orada on tane tanış çıkar yani.
Bu şekilde. Peki e, ailenizden e, bu mesela e, bu ilişkilerin bir şeffaf yönü yok herhalde.
Evet.
Aileniz bunu bilmiyor. Bunu nasıl saklıyorsunuz? Mesela Instagram'ınızı kontrol edebiliyor mu?
Yani
WhatsApp'ınızı kontrol edebiliyor mu?
telefonumuz cebimden, cebimizden çıkmıyor. Ya elimizde ya cebimizde. Yani masanın üzerine falan bırakmıyoruz yani. Sonuçta mesaj geliyor. Mesaj geldiği zaman telefon titriyor çoğu zaman. Titreşimde kullanıyoruz. Yani kardeşlerimiz, annemiz, babamız görmesin diye.
Ayarları da var galiba bunun.
Ayarlar da var. Ee, telefonun kilit ekranı var. Kilit ekranı olduğu için açamıyorlar. Ama yine de gizliyoruz yani.
Herhangi bir kimsenin ruhu duymuyor diyelim.
Ruhu duymuyor. Duymuyor.
Peki sizde kimsenin ruhu duymuyor muydu?
Ee, bizde e, babamın titreşimi vardı. Duyduğunda bizi titretiyordu. Ee, bir,
Erkek için de ayıp bir durum muydu bu biriyle çıkmak?
yani yani ayıp ayıp bir durumdu. Yani çok böyle yani biz çok çile çektik yani.
Yani biz
Sizin konuşmanızdan zaten e, bir
aslına bakarsanız beni bu buraya niye davet ettiniz onu da bilmiyorum.
<laughs>
Niye de? Çünkü ya önemli önemli bir gelişme olmadı yani.
Kazanova birisi.
Önemli bir gelişme olmadı.
Peki, peki e, diyelim ki mesela aileler duydu bunu, evlilikle mi sonuçlandırmak isterlerdi?
Şimdi aileler duyduğunda zaten sen eğer kıza bir metreden fazla yaklaşmışsan nişanlısın demektir.
Öyleydi.
Evet. Muhtemelen zaten aile duyduktan sonra bir kere görüşüyorsun. Tanıdın mı ben o kaş göz eden var ya, o ben falan gibisinden. Genelde düğün salonlarında halay çekerken bakışmalar olurdu. Böyle karşılıklı halay.
O da karşınıza denk gelirse
Evet. Yani onu denk getirmeye çalışırdık halayla. Mesela halayın ortasından.
sıralama, dizilişi ona göre yapardınız.
Evet. Kur yaparken böyle oyunla kur yapardık. Hoppa, hayda diye kurumuzu böyle yapardık.
Düğünün sonunda e, bir işaretle buluşma gibi bir şey söz konusu muydu?
Yani işaret, işaret düğün kaç saat? üç saat. üç saat işaret diliyle konuşursun zaten. Çok böyle şey de yapamazsın.
O zaman şimdiki dönemde olan emojiler o zaman e, insanların kendi işaret, yani öz işaret diliyle yapılırmış.
Evet şu an
Evet, biz mimik,
Şimdi emoji kullanıyorsunuz siz.
evet şu an telefonda kullanıyorum mesela.
mimiklerimizle yapıyorduk yani.
Emoji, evet, kız arkadaşımla konuşuyorum.
Şu an emoji kullanıyorsunuz.
Emoji gönderdim kendisine.
Evet, muz gönderdiniz galiba, anlamı ne oluyor bu?
Yok, patlıcan gönderdim.
Patlıcan mı gönderdiniz?
Patlıcan. Bunun anlamı
Akşama musakka var anlamında mı?
evet, sövme var. Akşama sövme var.
Söğürme. Sizde patlıcan gönderme gibi bir şey var mı? <laughs>
Biz de aldık diye patlıcanı göndersek kan çıkar. Yani patlıcan patlıcan gönder. Hiçbir meyveden bahsedemezsin. Muzmuş, patlıcanmış bunları gönderemezsin.
Bu şeye girer. Ee, yani imalı bir
Yani bu patlıcan gönder, affedersiniz o patlıcandan size çeşitli işkenceler yapabilirler.
emojiden o zaman ilginiz alakanız yok. Ne olduğunu
Ya emoji en fazla emo, emojinin icadı benim zaten. Gülümsemek ben <laughs> emoji bende var. Böyle.
bu şekilde. Peki bir araya daha gidelim, ondan sonra.